Evet, burada köpek yuvası varmış, değil mi? Evet, hav hav var. Ama hav hav yok. Sadece evi kalmış burada hav havın. Evet, burada da pisinin yuvası var. Biz pisiyi orada ileride gördük arkadaşlar. Evet, burada pisi yuvasını bırakmış. Biz pisiyi ileride görmüştük az önce. Değil mi Aren Bera? Biz pisiye bay bay yaptık. Görüşürüz dedik, değil mi? Evet. Hadi gel bakalım. Biz nereye gidiyoruz Aren Bera? Ha?
Mama.
Mama almaya gidiyoruz. Evet.
Evet.
Evet. Mama alacağız. Ay, çiçekler varmış. Aren Bera çok seviyor çiçekleri, değil mi? Evet, çok seviyor Aren Bera çiçekleri.
Ay.
Heh. Elimi mi tutacaksın? Tamam. Bak, pisilere mama koymuşlar oraya, hav havlara yemeleri için. Ama pisiler de hav havlar da gelmemiş, değil mi Aren? Mamayı yemeye.
Anne.
Evet.
Anne. Anne. Anne.
Aa, evet. E yapıyor hav hav da pisi de uyuyorlar.
Anne.
Evet.
Anne.
Evet anneciğim.
Anne.
Evet. Pisi de hav hav da mamayı yemeye gelmemişler. Çünkü uyumuşlar. Evet, orada evi var hav havın. O delikten çıkıyor, mama yiyor, tekrar yine evine giriyor, oraya deliğe giriyor, değil mi anneciğim? Miyav, miyav anneciğim. Evet. Pisilerin de orada yuvası var, evi var. Değil mi? Evet. Evet, e yapıyorlar. Evet. Biz nereye gidiyoruz şimdi? Gezmeye mi gidiyoruz?
Mama.
Mama almaya mı gidiyoruz? Evet arkadaşlar. Biz gezmemize geldik. Şimdilik size hoşça kalın. Görüşmek üzere.